Babacığım. Ne?
Ya!
Ne yası? Nereye gidiyoruz biz? Söyle bakayım.
Yapma.
Ama video çekeceğiz, izleyeceğiz bunu. Babaannen istedi. Bu, bana...
İğrenç.
Nereye gittiğimizi söyle. Sen uçağa mı bindin? Anlasana.
Ama
Şimdi biraz sonra uçak uçacak ama. Sakın açma kemerini. Uçak uçunca düşersin bak. Çok tehlikeli.
<laughs> Yapışacağım gene.
Yapışırsın. Düt diye yapışırsın.
Arabada nasıl düştün?
Uçakta kemer açılmaz. Uçak havalanınca düşersin bak. Sakın, sakın açma kemeri. Elin sıkışır oraya. Parmağın kopar. Yapma. Yapma. İnat, inat, inat. Kimin inadı? Parmağı oraya sokacak, sıkıştıracak. Sonra parmağım diye alacak.
Sıkıştırsın biraz ağlasın. O beşte kalktı, uykusu var da.
Ben hiç uyumadım ya.
Ben dört saat falan uyudum herhalde, üç saat ya da.
Ben hiç uyumadım. Uykusuzum, açım.
Acındırma kendini. Ne açsın? Koca hamburger gömdün uyumadan.
Açım, şu an açım.
Dört tane şey yedin.
Hı. Ne yedim?
Ne yedin?
Şey yedim be. Ne yiyeceğim? Şu camdan dışarı odaklasak dışarısını gösteriyor mu acaba şöyle? Aa, gösteriyor.
KUZEY bak, gökkuşağı renkleri var orada.
Aa, gökkuşağı renkli bina var orada. Hangar var. Karşıda, tam karşıda.
Ya Kanada güneş vuruyor, o da kuzeye yansıyor.
Aa, tam ters açı oldu değil mi?
Tam
Bilgisayar binası nerede göremiyorum.
kaçtı gitti. Bak şimdi uçak kalkacak. Ne kadar gidecek böyle?
Bir on on beş dakika gider herhalde, bilmiyorum.
Otobüse binseydik.
Pistte yerini alacak. Hızlanacak, bırakacak sonra.
Biz bayağı uzun herhalde, değil mi?
Hı?
Uçak kalkmadı.
Aa, durdu uçak.
Uçak kalkmıyor.
Durdu ama. Neden durdu? Önünde bir şey mi var? Birini mi bekliyor? KUZEY. Ha bak bak şimdi Duygu. Sola dönüyorlar. Orası kalkış pisti.
Ha, KUZEY bak buradan kalkıyor, havalanıyor buradan. Bak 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 oradan uçak kalkacak şimdi bak.
Bak bak oradaki uçak kalkıyor.
Bak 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 şuraya bak KUZEY bak. Uçak kalkacak şimdi, havalanacak, göreceksin. Şuradan dönünce göründü zaten değil mi? Havalandığını. Bak.
Yo, bir daha bir tur daha atacak galiba. Kalkış pisti değil orası. Yoksa şimdiye kadar kalkardı.
Kalkacak mı acaba?
Kalkıyor. Bak. Bak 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 oradan gitti. Gördün mü? Bak buradan gidiyor bak gel. Bak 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 bak.
Tamam, şimdi biz de kalkacağız oradan.
Şimdi bizim uçak kalkıyor Kuzey. Hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
<laughs> Yüzü gülüyor. Babana bak.
Şimdi bir tane daha uçak var sırada. Ondan sonra biz.
Bak şimdi bir tane daha kalkacak bekle. Kemerin takılı değil mi? Takılı. Dur şimdi dur.